Arkadaşlar merhaba. H V K Makine Otomasyon Hüseyin olarak elektrikli makinemiz Elektron modelini piyasaya sürmüş bulunmaktayız. Yeni üretmiş olduğumuz bir makine full elektrikle çalışmakta. Elektrikli motorlarımızda havayla hiçbir şekilde bir bağ ve aksamı yoktur. Makinemizi tanıtalım şöyle kısa bir şekilde. Ekranımız açıldı şu anda. Ekranımızda yirmi karton, yirmi beş karton, otuz karton, otuz beş karton ve kırk karton hız ayarlarımız mevcut. İstenilen karton üretim adeti mevcut. Harici sayaç makine ürettiği adeti sayıp sıfırlama modumuz mevcut. Kaç karton üretiyor, üretim adetini kendi otomatik sayarak burada üretim adetini de gösteriyor. Onun harici seçmiş olduğumuz modlarda yirmi karton, otuz karton veya da kırk karton fark etmiyor. Aynı şekilde makinemiz çalışırken ibremizde makinemiz kaç karton saatte dolum yapıyor, kendisi burada hız kartonunu gösteriyor. Manuel modlarımız var. Aynı şekilde ruletimizi, iticimizi, kaşığımızı ve e, presimizi burada manuel olarak hareket ettirebiliyoruz. Makinemizi helezonla çalışmakta, üstünde helezon sistemi mevcut. E, tütünü kendi veriyor otomatik. Aynı şekilde referansını atabiliyoruz. Şu anda referansını atıyorum. Makine otomatik kendi referansını alıyor. Bozuk makaron sensörü mevcut. İsteyen arkadaşlar bozuk makaronla sensörünü aktif edebilir veyahut da devre dışı bırakabilir. Bu tamamen kullanıcıdan kullanıcıya değişiyor. Kısa bir anlatalım. Tek dolum tuşunu göstereyim. Ayarlar modunda makinemiz çalışırken boy ayarını, yani iticinin boy ayarını ve saçak ayarını manuel olarak ekrandan veriyoruz. Şu anda helezonumuz devreye girdi. Tütünümüzü verdi. Tek bir dolum yapıyorum. Tek bir dolum aldık şu anda. Görüyoruz tek bir dolumda. Yeniden tek bir dolum aldım. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tüm üretmiş olduğumuz makineler gibi dibi dolu, ucu dolu. Görüyorsunuz arkadaşlar. Titreşim motorumuzu açalım. Makaron titreşim motorumuzu. Şu anda makaronlarımıza düşmeye başladık. yirmi karton modunu aldım. Şu anda başlat diyorum. Makine yirmi karton saatte dolum yapıyor. Ben videoda bozuk makaron sensörünü aktif ediyorum. Siz de görün. Makaron bozuk gelirse otomatik makinemiz duracak. Hatta şöyle bir gösterme yapayım. Şu anda makaronumuz gelmedi. Makinemiz otomatik durdu. Yeniden makaron ağzındayken başlat tuşuna basıyorum ve devam ediyor.
yirmi beş karton alıyorum. Buradan görüyorsunuz zaten. İbreden de gözüküyor kaç karton doldurduğu. otuz karton aldım şu anda hızını. Doldurduğumuz makaronlar arkadaşlar. Saçak ayarları şu anda ekrandan ben size göstereyim. Saçak ayarı yapayım. Ayarlar moduna giriyorum. Saçak ayarı için az bir öne verdim şu anda. Az bir saçak veriyorum şu anda makinede. Şöyle göstereyim. otuz beş kartona çektim hızımı. Evet arkadaşlar. Dolumlarımız kırk kartona çekiyorum şu anda. Saatte kırk karton şu anda dolum yapıyoruz. Dolumları gösterelim. Şöyle. Makaronumuz bozuk gelirse ne oluyor görelim. Makinemiz durdu otomatikman. Başlat diyorum, devam ediyor aynı şekilde. Şöyle yapalım. Dolumunu da gösterelim. Evet arkadaşlar, dibi dolu, ucu dolu, her tarafı dolu. Görüyorsunuz. Bakın. Şöyle arkadaşlar.
Şu anda makaronumuz bozuk geldi. Makine otomatikman durdu. Tekrar başlat diyorum. Aynı şekilde doldurmaya devam ediyor. Sıkılık gevşeklik kolumuz gene burada arkadaşlar. Burada sıkılığını gevşekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim dolumları. Aynı şekilde çalışırken yirmi karton moduna çekebilirsiniz. Herhangi bir sorun, bir sıkıntı yaşatmaz. otuz aldım şu anda. kırk alıyorum şu anda. Randımanlı, stabil bir şekilde çalışıyor makinemiz. yirmide neyse kırkta da o arkadaşlar. Buyurun. Evet, makaronumuz bitti ve şu anda dolum bitti arkadaşlar. H V K makine ailesine yeni sistem makinemiz hayırlı olsun. Güle güle kullansın inşallah herkes.